Tükenmişlik sendromunu konuşacağız. 15 dakika süremiz ve yeni bir de konuğumuz var. Hicran Tülüce bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nedir bu tükenmişlik sendromu?
Tükenmişlik sendromu uzun süreli yönetilmeyen bir stresin zaman içinde fiziksel, duygusal ve fiziksel olarak bizi tüketmesiyle ilgili bir sendrom. Daha çok işle ilgili yapılan bir tanım aslında bu. İş hayatında tükenmişlikten bahsediliyor daha çok. Ruhsal bir tanı sisteminde yer alan bir durum değil bu arada.
Yani sanki kulağa bir şey hissetmeme hali gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle değil mi?
Yok, aslında tükenmişlikte umutsuzluk ve çaresizlik hissediyoruz. Bazen kaygı ve depresyona da dönüşebiliyor. Hisler var aslında, tamamen duygusuz bir sendrom değil.
Peki öyle bir sendrom var mı? Duygulardan arınmış bir hal ya da duygu körlüğü ya da başka bir tarif.
Aleksitimi var. O da yine çok toplumun, evet, duygu körlüğü dediğimizde ondan bahsediyoruz.
O mu duygu körlüğünden mi söz ediyorsunuz? O nasıl oluyor?
O genelde toplumun %13'ünde görülen bir durum. İnsanların kendi duygularına karşı son derece kör olması ve başkalarının duygularına karşı son derece kör olması ile ilgili bir şey. Daha çok hayatını ya da kişiliğini mantığıyla tanımlayan insanlar düşünün. Bir duygu yaşıyor ama yaşamıyor daha doğrusu. Yaşamadığı için de bir isim veremiyor duyguya.
Ya sadece mantık mı yoksa bencillik gibi bir şey mi?
Yok, bencillik değil. Bu bir aslında...
Yani mesela birinin bir şey hissedemiyor olması ya da empati kuramaması, bence empati insan olmanın erdemlerinden biri, empati kurabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle de hani yerine koyup düşünüp hissedebilmek. Şimdi o noktada çok merak ettim. Yani hiçbir şey hissetmiyor oluşu ya da farkında olmayışı mesela öyle zannediyorum ki çok büyük bir ızdırap olsa gerek kişi için.
Empati kişi için değil ama etrafındaki insanlar için bir ızdırap olabilir tabii.
Tabii farkında olmadığı için kendisi
Kendi için, kendi için
Evet,
için bir şey.
Doğru.
evet.
Evet doğru, doğru.
<chuckles>
kendi için olmaz çünkü o şekilde biyolojik olarak geliştiği için herkesi kendi gibi düşünebiliyor insan.
Beynimizde empati yaptığımızda neler oluyor?
Şöyle empati, yani bizim aynalama sistemimiz var. Karşıdaki insanın duygusunu aynalarız, hareketini aynalarız. Bunda insan türünde hatta çok ileri derecede bu. Yani orada oturduğunuz zaman böyle yapınca ben de böyle yaparım. Siz gülünce ben de gülerim.
Genelde burun kaşının ince falan oluyor. <laughs> Ya da biri böyle burnuna dokunduğunda ya da hapşırdığında oluyor mesela.
En çok tabii evet duygularda.
<laughs> Ya da esnediğinde oluyor hocam.
Evet, onda da olur.
Evet. Evet.
Yani şöyle, duygular çok aynalanır karşı taraftan.
Çok oluyor.
Duygular çok bulaşıcıdır.
Doğru, neşe de bulaşıcı, üzüntü de bulaşıcı.
Hı hı.
Evet.
Bu bir enerji.
Peki hayatta kalma modunda yaşayan insanlar olduğundan söz ediliyor. O nasıl bir mod? Yani sadece asgari düzeyde yaşayabilecek kadar hareket eden, işte yiyen, içen, uyuyan ama biraz daha duygularından Ya da coşkusundan ya da yaşam sevincinden arınmış mı? Nasıl tarif edersiniz?
Aslında yine tükenmişlikle ilgili bir şey bu.
Hı hı.
Sadece işle de ilgili değil, hayatın bütün alanlarından geri çekilmekle ilgili. Yemek, içmek, uyumak, izole oluyorlar sonuç olarak, toplumdan izole oluyorlar. Bir nevi otomatik pilotta yaşamak gibi düşünelim. Yani her günün birbirinin aynı geçtiğini düşünün. Bugünü kurtarmak, yarını kurtarmak, bu haftayı kurtarmak.
Hı hı.
Sürekli o modda kalıyorsunuz. O enteresan bir mod gerçekten de.
Evet, hiç öyle bir dönemin oldu mu hayatında?
Ay çok değişik yani bu aslında, yani hayır depresyon diye tabir etmek geliyor içimden. Çünkü söyledikleriniz mesela bana çok uzak.
Hı hı. Hı hı.
Ama anda kalmak çok farklı bir şey. Mesela anda kalmak mutluluk benim için.
Hı hı.
Çünkü ben her anımın kıymetini bilerek yaşamayı seçebilenlerdenim. Ya da buna farkındalık yaşayıp hani
Ne güzel.
Çaba gösteriyorsun.
her ana razı olmak, çünkü bu. Yani teslimiyet gibi değil ama o andan razı olmak da bir nevi ömrü bereketlendirmek demek ya. Çünkü her anınızın kıymetine vardıkça yaşadığınızı hissettiğiniz her an bence çok kıymetli. Ama şimdi bunun farkında olmayıp bir de öyle bir durmak çok güzel bazen. Yani bir durup düşünmek, ama bu söylediğiniz öyle zannediyorum ki başka bir boyut. Daha böyle bana bilimsel olarak şey gibi geldi.
Ve
Daha böyle bir depresyon, daha böyle bir hani kaçınılması gereken korkutucu geldi
Tabii ulaştığı yer depresyon zaten.
o zaman farklarını söyleyin siz bize.
yani bana.
Tükenmişlik sendromuyla depresyonun.
Tükenmişlik sendromunda her gün şimdi işe gittiğinizi varsayın. Bu arada tükenmişliğin varacağı yollardan bir tanesi de yine depresyon.
Evet.
Diğeri de zaten kaygı.
Ha, yolun sonu depresyon.
Ağır
Evet,
Yolun
depresyon.
evet.
sonu görünüyor.
Eyvah eyvah.
<laughs>
O zaman orada
Ama hepimiz hayatta kalma moduna bazen girebiliriz. Bu çok insani bir mod aynı zamanda. Çok, evet yani ama süre uzadığında tabii ki telaşa kapılmamız gerekiyor.
hemen de telaşa kapılmayalım yani. Ne kadar süre mesela bağlantıları kopardığınız?
Belki 2 hafta ve daha uzun bir süre gibi düşünün.
Ya olmuştur benim de yani ama mesela sizin hiç oldu mu diye soracağım ama.
Ama o tükenmişlik, yani şöyle tükenmişlik. <laughs> Tükenmişlik demek aslında şöyle bir şey var.
<laughs>
Yani işkoliklikle alakalı bir şey. Yani çok işi, hayatı iş zannedip gerisini kaçırmayla alakalı bir şey. Yani sürekli çalışıyorsunuz, iş yerinde başarılısınız, takdir ediliyorsunuz, takdir edildikçe değil mi? Daha çok onaylandıkça daha çok çalışıyorsunuz. Ve sonra bakıyorsunuz ki artık zaman da yetmiyor, işi eve taşıyorsunuz. Ve sizi işi çok iyi yaptığınız için sizin dışınızdaki herkes aptal. Çünkü onlar başka işlerle uğraşıyor. Zaman yetmediği için eve taşıyorsunuz ama sosyal ilişkileriniz bozuluyor.
Hı hı.
Arkadaşlık, diğer ilişkiler. Sonra bir süre sonra bakıyorsunuz ki fiziksel ve ruhsal olarak tükenmiş, artık bir şey kalmamış.
Hı hı.
Geride her şeyi vermişsiniz.
Evet.
Ve dikkat verme, dikkat sürdürme, iş verimliliği aşağı iniyor ve depresyona giriyor orada.
Hani evet.
Peki.
Bence bu evet kişinin kendi hayata bakış açısıyla da biraz ilgili gibi.
Ağır depresyon. Tabii mizacıyla alakalı insanın.
Yani evet, mutluluğu ne şekilde tanımladığıyla çok ilgili. Çünkü hayatta çok küçük mutluluklar insanı çok huzurlu hissettiriyor.
Ama onun farkında olmak da ayrı bir verilmişlik hali.
Evet, işte zaten çok doğru.
Şimdi buralarda çalışıyoruz. O hisler ya da hissizlikler geldiğinde böyle duyguları tekrar coşturmanın, ateşi harlamak gibi bir yöntemi var mı?
Evet, evet.
Bence mutlaka bir iyilik reçetemizin olması gerekiyor. Yani bana bu hayatta canlılık veren şey ne?
Nasıl mesela?
Siz çok doğru bir şey söylediniz. Mikro mutluluktan bahsediyorsunuz bu arada. Ama biz genelde benim hayatım ne zaman başlayacak diye bir beklenti içine giriyoruz. Çünkü istediğimiz her şeye ulaştığımızda hayatımızın başlayacağına inanıyoruz. Ama mikro mutluluklara odaklanırsak, hayatın küçük keyiflerini kaçırmazsak işte o zaman mutluluğun böyle zamana yayılmış çok değerli, kıymetli bir şey olduğunu anlıyoruz. Ama iyilik reçetemizi yazıp belki de bir kenara koymamız lazım ki kötü hissettiğimde ben ne yaparsam bu ruh halinden kolaylıkla çıkabilirim.
Bu kişiye özel bir reçete mi oluyor genelde?
Tabii ki kişiye özel bir reçete. Yani benim için keşfetmemiz gerekiyor.
Öyle genel geçer kuralları yok yani o reçetenin.
Benim için doğada vakit geçirmek mesela çok önemli. Yani o benim reçetemdir.
Ben de çok severim.
Ya da sanat eserlerini gidip izlemek, görmek, onlar benim için reçetedir
Evet.
Şu
mesela.
Doğru. Mikro
Tiyatro, şey, evet, çok
Evet, evet.
mutluluk ama iyi ki sormuşsun Öykü.
güzel, doğru. Mikro mutluluk çok güzelmiş.
Mikro mutluluğu öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Çok güzel gerçekten.
Evet, ben de yani tanım olarak bilmiyordum böyle bir ismi olduğunu.
O belki mikro mikro mutluluklar böyle birleşip bizim, evet, öyle bir etki yaratıyor.
Kümülatif etki yaratıyor. Tabii birikim etkisi yaratıyor.
Ama şunu çok iyi biliyorum ki zaten yani genel olarak mutsuzluğumuzun sebebi aslında mutluluğu başka şeylerden bekliyor olmak. Yani o beklentili olma hali.
Özellikle başkalarından, evet.
Çünkü insan kendi olduğu halden zaten razı olursa.
mutluluğu başkasına bağlamak.
Evet, yani mesela başka bir yani bir şey almak olabilir. Yani biri de olabilir. Yani başka birinden de, yani insan bence kendi mutluluğunu birine, bir eşyaya ya da maddi şeylere, dünya işlerine çok bağlamamalı. Çünkü mutluluk hakikaten o kendini o biraz önce söylediğiniz gibi farkında olunca, o keşifle birlikte hareket edince inanılmaz bir bakış açısıyla çok daha görmeye başlıyor insan detay.
Tabii 20'li yaşlardaki mutluluk anlayışımızla 30'lu 40'lı yaşlardaki de değişiyor. Büyüyoruz, daha bilge olma yolunda ilerliyoruz ve başka insanların hikayeleriyle karşılaşıyoruz. Ya da filmlerden bir takım temalar alabiliyoruz. Ama açık gözlerle bakmak önemli. Sizin söylediğiniz bir yaşam felsefesi oluşturmak. Yani pozitife odaklanmak ama negatifi görmemek değil tabii ki.
Hı hı, hı hı. Evet. Tabii yok, asla değil.
Hayatın küçük... Hı hı.
Asla değil. Çok doğru. Ben mesela insan kendi seçtiği hayatı, kendi organize ettiği hayatta mutlu olabiliyor. Yani bir insanın kendi seçimleriyle, bilinçli yaptığı seçimlerin sonucunda bu seçimleri yaparken yaşadığı kırgınlık, öfke, yorgunluk, bunları hepimiz yaşıyoruz. Ama bunun sonucunda eğer şunu diyebiliyorsa, ben bunları seçtim, organize ettim, yaşadım ve bunun bedelini de ödedim ve mutluyum. Çünkü kendi hayatımın sorumluluğunu kendim elime aldım seçimlerimle. Bunu diyebilmek zaten bence çok önemli noktada olgunluğu beraberinde getiriyor. Bu da dediğiniz gibi yaşla, yaşanmışlıkla oluyor kanımca. Çünkü ben de bunu bu şekilde tecrübe ettiğim için şu an bu cümleleri kurabiliyorum elbette.
Farkında olmadan rol modelleri de benimsiyoruz aslında. Onları daha bilinçli bir şekilde izlersek bence daha çok şey de öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bizden daha farklı yaşam deneyimleri bizim için müthiş bir öğreti sağlıyor.
Evet, çok doğru.
Ben orada o noktada kurguların çok işe yaradığını düşünüyorum edebiyatın.
Evet.
Hem empatiyi geliştirme konusunda hem de
Hı hı.
Hı hı.
başka hikayeleri, başka dünyaları, başka hayatları, coğrafyaları, başka karakterleri anlama konusunda.
Hı hı.
Hem öyle hem de şu var, genelde hikâyelerde ya da edebiyatta, filmlerde gördüğümüz şey şu oluyor: Kahramanların da zayıf yönleri var. Onlar da zorluklardan geçiyor ama pes etmiyorlar mesela. Mutlaka bir dönüşüm yaşıyor karakterler.
Evet, kahramanın yolculuğu zaten onu söylüyor bize gerçekten.
Evet, evet. Yani hayatın inişli çıkışlarla dolu olduğunu kabul etmek için yani belki birçok veriden faydalanmamız gerekiyor. Yoksa genel eğilim şuna gidiyor: Düşünüyorum, düşünüyorum ve ben hiçbir sorunumu çözemiyorum. Yani bu zaten çok çözmek için yeterli bir yöntem değil.
Evet, evet. Şimdi biz aşkı da konuşmuştuk.
Hı hı.
Biraz biyolojik, biraz beynimizde aşk olunca neler oluyor diye. Oradan bir soru var aklımda. Tükenmişlik sendromu yaşayan biri ya da o sendromun sonunda çıkamamış ve dediğiniz gibi depresyona girmiş olan bir kişi aşık olsa düzelir mi?
Hı hı. Kesinlikle düzelir.
A, ne güzel.
<chuckles> Hocamın söylediği gibi müthiş bir enerjiyle dolar ve tabii ki çıkar yani.
Evet. O zaman ne yapıyorsunuz? Reçeteye aşk mı yazıyorsunuz?
<chuckles> Keşke o şekilde reçete uygulanabilse.
Evet.
Nereden, kime aşık olabileceğimizi belirleyemiyoruz tabii ki.
Peki o bir tür delilik hali, hoca az önce açıkladı çünkü mantıksız da davranabilir işte çünkü beynimizin şu tarafındaki bir şey komple orada ne oluyordu?
Hı hı.
Ön kısım.
Ön kısım bloke oluyor aşık olduğumuz zaman.
Evet.
Böyle danışanlarınız geliyor mu? Neler söylüyorlar size?
Tabii ki büyük bir acıyla gelen danışanlarımız var ama az önce söylediğiniz şeyle çok bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Sorumluluk almak çok önemli. Yani hayatın her alanında, aşık olduğumuzda dahi. Aşık olmamız bizim bütün mantıklı tarafımızı kapatıyor diyemeyiz. Bazı ipuçları vardır. Bir aşk bizi kötüye sürüklüyorsa o ipuçlarını da yakalayabilmemiz gerekir. Yani onu yakalayamadığımızda ve belli bir noktadan sonra partneri suçladığımızda biz sorumluluk almamış oluruz. Ve mutsuzluğumuzun sebebi bu aşk olur, bu insan olur.
Aslında aşk konusunda yani o beyin bölgelerinin bloke olması hususunda yani okuduğum bir yazıda diyor ki şöyle o kişiyle ilgili yani aşık olunan kişiyle ilgili olarak mantıklı kararlar vermeniz engellenebilir ama siz yine günlük hayatınızla ilgili veya işinizle ilgili Kafanızı da <laughs> çalıştırabilirsiniz yani oralarda kaçamazsınız, bahane olur sanki, değil mi?
Hımm. Ya tabii ki. Yani sonuçta hayatımız aşktan oluşmuyor sadece. Bir işimiz var, sosyal hayatımız var ama odak noktamız aşk oluyor tabii ki. Çünkü onun verdiği mutluluğu başka hiçbir şeyle bulamıyoruz.
Yani günün %85'i onu düşünüyorsun.
Bu acil mutluluğu.
Yani başka düşüneceğin bir şey
Evet.
Evet.
olmuyor ki.
Şimdi bütün konularda konuştun ama aşk konusundaki sessizliğin dikkatimi çekiyor.
Derin.
<laughs> Acaba neden?
Aşk muhabbettir bence. Yani aşk gerçekten o kadar çok ilahi aşk var yani o aşkın çok fazla ama bence o paylaşım ortak noktada hayata bakış açısı, birlikte o paylaşımı, hayatı paylaşmayı eğer partnerle, eşle biri gerçekleştirebiliyorsak bu en büyük mutluluk.
Tabii ilahi aşk var.
Çünkü kendi alanlarımız var, kendi sınırlarımız var ve bu alanlara da çok da dahil olmamak gerekiyor. Çünkü insan en nihayetinde her zaman özgür olma duygusuna sahip. Bence beyin de böyle sinyal veriyor hocam.
Ama sırılsıklam aşk olunca o alan iyice kalkıyor. Benlik birleşimi oluşuyor.
Değil mi? O özgür ben ya da benlik ama
Neyse ki onun da süresi var hocam, öyle değil mi?
Evet.
şey, bilmiyorum ne kadar vaktimiz var ama şey var yani birini de
<laughs> Aşkın süresinden
<laughs>
yani <laughs>
bahsediyor.
Ondan bahsediyorum, aşkın süresinden.
<laughs>
Yani o sırılsıklam kısmının.
Bilinç dışı olarak bir an önce konuyu kapatmak istiyor.
şey gibi oldu. Evet, onun süresi. Yok yok, hayır hayır, hiç istemedim.
<laughs> Öyle görünüyor.
Aksine çok fazla konuşabilirim. Çünkü bütün şarkılar da bence öyle zannediyorum ki aşk üzerine yazılıyor.
Değil mi?
Aşk olmasa zaten edebiyat yok, şey yok.
Evet.
Peki bütün şarkılar da bunun üzerine yazılıyor.
Evet.
Zaten şiirler de hep bunun üzerine yazılmış, doğru. Aşk, aşk, aşk. Yani kutsal bir konudan da bahsediyoruz aşk derken çoğu zaman da.
Evet. Aşkın nesnesi kutsal, maşuk kutsal.
Geçmişten bugüne elbette.